iki bin on sekizde kurulan Malatya Turgut Özal Üniversitesi sosyal sorumluluk projeleriyle dikkat çekiyor. Atçılık ve Hipoterapi Merkezi ile engelli bireylere destek veriliyor. Tazelenme Üniversitesi ile yaşlıların sosyalleşmesine katkı sağlanıyor. Rektör Aysun Bay Karabulut sosyal projelerin detaylarını ve hedeflerini anlattı.
Sen kafasını o yüzden çıkardı bak. Korkmayın benden diyor. Hadi sen de. Evet, çok güzel. Çok güzel Yusuf. Harika, harika.
Bir canlıya dokunarak hem tedavi oluyor hem sosyalleşiyorlar. Malatya Turgut Özal Üniversitesi sosyal projeleriyle de öne çıkıyor.
Beşinci nesil üniversite diyoruz. Araştırma, geliştirme, eğitim, öğretim. Birinci görev eğitim, öğretim. Diğer taraftan da sosyal anlamda topluma hizmet projelerini gerçekleştirmesi gerekiyor. Muhtarlar Akademisi yaptık. Ulusal düzeyde bu alandaki çalışmaları yapmış gençlerle Think Together etkinliği dediğimiz düşün ve konuş, birlikte konuşalım, birlikte düşünelim etkinlikleri yapıyoruz.
O etkinliklerden biri de üniversite bünyesinde on bir atın buluştuğu Atçılık ve Hipoterapi Merkezi'nde yapılıyor. Engelli bireyler hayvan sevgisini tadıyor, bir canlıya karşı sorumluluk bilinciyle eğitim görüyor. Aynı zamanda tedavileri için önemli bir adım oluyor.
Engellilerin özellikle atla, atlarla birlikte e, manevi anlamda e, destek vermesi anlamında ciddi bir etkisi var. Çünkü üniversitemizin en önemli e, o, çalışma odaklarından birisi de e, geleneksel tamamlayıcı tıp.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, Tazelenme Üniversitesi projesiyle yaşlıların sosyalleşmesine de imkan sağladıklarına dikkat çekiyor.
Yaşlılarımıza biz yılın işte eğitim öğretim döneminde gençlerle dönem dönem bir arada da olabilecekler. Hem katkı sağlayacak, hem onlara tedavi anlamında destek olacak, hem moral motive edecek, hem de eğitim öğretimlerine katkı sağlayacak şekilde hazırladık. Tam on bir tane merkezimiz bulunmakta.
iki bin on sekizde kurulan üniversitenin altı fakültesi bulunuyor ve hepsi de yüzde yüzlük doluluk oranına sahip.
Öğrencilerin kampüs alanında kalabilecekleri bir yurdumuz olması için girişimlerde bulunduk. Yeşilyurt yerleşkesini açtık. Geleneksel tamamlayıcı tıp merkezimizin tamamlanmak üzere. Veteriner fakültesi mesela istedik.